Anne, ay anne. Aa, Emir yakalandık.
Ne yapıyorsunuz siz burada bakayım? Ha? <gasps> Kaydırakla neyi planlıyorsunuz siz?
Oda, odamı götürüyorum.
İnanmıyorum ama orası oyun odasıydı. Orada oynayabilirdiniz. Sen odanda mı oynamak istediniz?
Evet.
Hadi bakalım o zaman biz bir oyun kuralım.
Olur.
Tamam, kaydırağı itekleyin o zaman, odaya getirin, orada oynayalım. Bu sefer de senin odanda oynayalım.
Oh.
Vay, ne kadar güçlüsünüz. Vay. Vay çocuklar. Evet. Merhaba demedik ama.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Evet. Eğlence başlıyor.
Uhu, eğlence başlıyor Emir.
Başlıyor.
<laughs> Bravo. Oyunumuzu anlatıyorum, tamam mı? Yarışımızı anlatıyorum Emir. Hazır mısın? Hazırsın. Şimdi bu burada bir sürü renkli toplarımız var. yüz tane renkli topumuz var. Burada bir sepet dolusu ödülümüz var.
Dolu o biz var.
Ne yapacağız biliyor musun? Şimdi ben bu topları kaydıraktan ka- kaydıracağım. Dökeceğim daha doğrusu oraya. Sonra siz bu toplardan bu kapların içini yerleştireceksiniz.
Ya. Evet.
Kim önce yerleştirirse bu sepet.
Bu ödül dolu abur cuburu kazanır.
Evet. Bakalım kim kazanacak? Kim kazanacak Emir?
Ben, bence, bence unicorn Erva.
Ben mi? Sen mi kazanacaksın, Em- Erva mı?
Unicorn, unicorn, unicorn.
<laughs> Tamam o zaman başlıyoruz. Tamam mı çocuklar? Hazır mısınız?
Tamam. Hazırız.
Evet. Evet. Başlıyoruz. Aa, çocuklar. <laughs> Erva dökülmedi ama bunlar.
Bana
Kalanı sen dökebilirsin. Dök bakalım, dök bakalım, kalanını dök.
Allah.
Emir de yapsın ablası, azıcık da Emir yapsın.
Tabii. Her taraf
<laughs> Emir yapamadın ki. Tam olmadı.
Ben Emir bana ver.
Bir de abla yapsın.
Emir ver bana.
Ama abla sana vermişti. <laughs> Açacağız, toplayacağız. Bakayım, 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 bakayım. Ben size yardım edeyim, durun bakalım.
Şöyle yapacağım.
Evet. Evet.
Ne kadar?
Evet şimdi. Evet çocuklar, son üç top. Son üç topu da döktüm.
Üç.
Ve kaydıraktan kayıp başlıyorsunuz Erva.
Toplama. Emir.
Kay Emir, kay Emir, başla, topları topla çabuk. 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 Ay Allah. Topları hadi çabuk çabuk yerleştir. Ay.
Anne bu.
<laughs> Emir sen de koy, sen de koy. Bunun içine koyacaksın ya. Koy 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 koy. Evet evet evet, hadi hadi devam et, devam et. Çabuk olmalısın yoksa sepetteki çikolataları alamazsın. Erva süper. Harika gidiyorsun Erva. Emir çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Erva sen de çabuk anneciğim. Evet. <laughs>
Neyse. Böyle bak.
Evet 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 evet.
Anne okudu.
Emir Emir hadi hadi çabuk ol. Hayır, kazanınca kazanınca topları toplayıp böyle. Topları yerleştirelim, abla kazanacak yoksa çikolatalar hepsi onun olacak.
Ben
Çabuk topla o zaman, çabuk. Çabuk içine koyalım, hadi hadi. Al, ben sana veriyorum. Al al al. Al. Koy koy koy. Koy koy onun içine koy. Hadi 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 hadi. Hadi yerleştir yerleştir.
Ay, sen.
Erva süpersin. Çok az kaldı.
Oldu.
Son iki topun Erva. İki tane daha top koyarsan tamamlanıyorsun.
Anne nereye? Buraya.
Evet.
Anne ya işte iki. Bir, iki top. Bir, iki top. Bir, iki top. Anne
Emir pes etti galiba. Emir pes mi ettin sen? Yarışmıyorsun herhalde artık.
oldu. Top yok.
Erva kazandın. Bu oyun galibi zaten baştan belliydi değil mi?
Hı hı.
Evet. Süpersin. Bu abur cuburlar şimdi hepsi senin mi oldu?
Benim.
Çak. Bravo. Sana da hadi çak olsun. Tamam. Tamam.
Aa, birazcık çok
<laughs>
Bu sepet dolu ne armış ama. Anne.
Ama oyunu abla kazandı. Yapacak bir şey yok. Sen oyunda baş başında pes ettin. Oynamayacağım dedin. Ablanın oldu hepsi. <laughs> Emir tamam, şaka yaptım. Şaka şaka.
Şaka şaka.
Şaka yaptım. İkinizin ikinizin. Sadece bu eğlence amaçlı yaptık biz.
Evet.
Zaten bu abur cuburların hepsini aynı anda yememiz imkansız. Değil mi? Hem zararlı. İstediğinizden bir tanesini seçip yiyeceksiniz. Tamam mı çocuklar? Evet.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Emir sen bay bay yapmadın.
Bye bye.